Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar iki tane ek gelir sitesi tanıtacağım sizlere. Yıllardır benim kullandığım, ödemelerini sıkıntısız yapan iki tane sitedir arkadaşlar. Ben ara ara girir kullanırım bunları. Özellikle öğrenciler ve ev hanımları. Bakıyorum ev hanımlarını görüyorum. Play Store'de çoğu uygulamayı kullanmışlar, ödemelerini alamamışlar filan, sıkıntılıya düşmüşler. Emekleri de boşa gidiyor. Ben onları görünce üzülüyorum gerçekten. Bu iki siteyi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten avantajlı linkleri kullanıp üyelik oluşturabilirsiniz. Ekstra bonuslarla başlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu sitenin aktif 4,5 milyon kullanıcısı var. Baya bir Türk de kullanıyor ve arka planda açık bırakarak bile bu siteden ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. %100 ödemesini yapıyor. Site, videonun sonunda ödeme kanıtlarını da göstereceğim iki sitenin. Dediğim gibi bu siteye en az bir 3 yıldır üyeliğim var ama 3 yıldır aktif olarak kullanmadım. Yalan söylemek istemiyorum şimdi. Arkadaşlar yeni bir site sayfa yaptırdım sizin için. Zaten sitem vardı. Tenteciyim normalde. Buraya gelip ayrıntılı bir şekilde en iyi, piyasanın en iyi sitelerini bulabilirsiniz. Bakın musluk siteleri tarzında. Bakın CoinPay'ı tanıtacağım. Burada ayrıntılı yazmışım neyin ne olduğunu. Buralara gelip bakabilirsiniz. Şimdi bir de bunu tanıtıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sitede bunların benzeri, birebir aynı benzeri. Bu da baya bir kullanıcısı var. 3,5 milyon. Bu da çok iyi kazandırıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Buraya gelip hangisi sizin hoşunuza gidiyorsa, şu an burada ödemelerini %100 yapan, yıllardır olan düzgün siteleri paylaştım arkadaşlar. Linklerini koydum. Avantajlı linklerini, bilginiz olsun. Mesela şurada Binance %20 komisyon indirimli linki piyasanın hiçbir yerinde bulamazsınız arkadaşlar. Ömür boyu %20 komisyon indirimli linki nerede bulacaksınız? Evet, tanıtıma devam edelim. Arkadaşlar CoinPay'ı burada site ziyaretleriyle, su ikisi site ziyaretiyle, öbür alttaki video, öbürü makalelere bakarak. Şu an makale yok, video bu sayfa gezerek. Burada sayfada kalmanızı istiyor. Öbüründe kalmasanız bile sayaç işliyor. Bakın sayfa açılmadı ama sayacımız yukarıdaki sayacımız işlediği için ödülümüzü alacağız.
Evet, bu kadar basit. Arada bir şey çıkıyor arkadaşlar. Robot değilim şeyini doğrulamanız gerekir. Öbür üçteki daha kolay arkadaşlar. Bu hepsini yapmışım herhalde. Evet, bir tane var. Burada açıyorsunuz. 10 saniye sonra herhalde onunki 10 saniyeydi. 10 saniye sonra ödülümüz burada sayaç işliyor. Gördüğünüz gibi 3.5 satoshi alacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar basit yani, çok basit. Burada musluk kısmı var. Saat başı 4 tane musluktan talep edebiliyorsunuz. Benim şu an bu musluklar için şeyim açık olduğu için onu gösteremeyeceğim. Reklam engelleyici açık mıydı? Bakayım bir. Evet, açık değilmiş reklam engelleyici. Reklam engelleyici açıksa muslukları kazanamıyorsunuz. Çünkü surdaki reklamlar kapalı oluyor. Buradan robot değilimi seçmeniz gerekiyor. Bakayım. Bunu ikisi de zormuş. Neyse. Neyse, bunu geçelim. <laughs> Arkadaşlar burada evet, 2 2 0 eşittir. Ne diyor? 2 eksi 2 0 mı? Evet, geçtik. Evet, gördüğünüz gibi musluktan 4.66 satoshi aldık arkadaşlar. Bu şekilde bir saatte 4 musluktan talep edebilirsiniz. Size tavsiyem 4 tane musluğu aklınıza yazın, onları devamlı kullanın ki oradaki havuzları çoğaltın. Ona göre çekim yaparsınız. Ben şu an Polygon en çok sevdiğim, ileride boğa sezonunda yükseleceği inancında olduğum Polygon'u kullanıyorum. Matic. Ya Bitcoin'de bu site Bitcoin veriyor diye onu kullandım. Cardano, Dogecoin. Dogecoin'de Elon Musk tarafından sevdiğimiz bir coin. Bu üçü, dördünü her saat başı müsait olduğumda geliyorum. Arkadaşlar ayda 20 dolar rahatlıkla bu ikisinden kazanabilirsiniz. Boş vaktiniz varsa daha fazla vakit ayırın. Dediğim gibi ücretsiz kazandıran siteler. Evet, ne diyorduk? Kusurda kalmıştık. Arkadaşlar buradan nasıl arka planda açık kalsa kazanacaksınız? Öncelikle sohbette katılmak istiyorum tıklıyorsunuz. Buradan da yağmur havuzundan pay almak istiyorum. Bakın burada yazıyor, hak almak istiyorum diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada aktif olduğunuzda yani burada aktif olduğunuzda site arka planda açık olduğunda, aktif olmanıza gerek yok. Site arka planda açık olduğunda bu havuzdan pay alıyorsunuz arkadaşlar. Burada ne kadar ödül birikirse dağıtılıyor. Ödülünüz sağ yukarıdaki kısma otomatikmen geliyor. 100 token kazandığınızda buradan bir şey var. Neyse tıklayalım, gösterelim. Buraya geliyorsunuz. Buradan çevirme hakkı kazanıyorsunuz 100 tane olduğunda. Üçü aynı denk gelirse Üçü denk gelirse aynı şekilde dene iyi bir ödül kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi hepsi ücretsiz. Saat başı musluk var arkadaşlar. Burada. Onu da göstereyim. Bunu arka planda açık bıraktığınızda burayı ikisini sayacı çalıyor. Size bildiri yapıyor. Diyor ki musluğun saati doldu diye. Gelin çevirin diye. Evet, bu şekilde kazandırıyor arkadaşlar burada. Burayı anlatmış mıydım? Anlatmışım. Aşağıdaki linkten gelin buraya. İstediğiniz siteleri okuyun. Hangisine gitmek istiyorsanız tıklayın gidin arkadaşlar. Evet, bir dahaki kazandıran videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol, bol şanslar.